Evet Yıldız Hanım. <laughs> Oturduk.
Evet, hazır mısın?
Mama sandalyemize.
Sanki geçti.
Hadi bakalım. Menüde ne var bugün?
Menüde havuç var babası.
Havuç var. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi al bakalım.
Hadi. Hadi bakalım. Seveceğim mi babam? Bak bakayım tadına. Güzel mi?
Hı.
He?
<laughs>
O neymiş babam?
Nasıl anneciğim, güzel mi?
Neymiş o? Ha? İstiyor mu da? Hop!
Dur kız dur. Dur görmüyorum.
<laughs> Yavaş yavaş.
<laughs> Hı.
Oh! Afiyet olsun babam, yarasın sana.
Yalan ya.
Hop! Güm.
Hı. Sevdin mi anneciğim?
Sevdi sevdi, daha fazla ver diye sanki.
<laughs> Sevdin mi? Hı? Birazcık su. Götürsün.
Nasıl güzel babam? Bak.
Ah yine geldi.
Hıçkırık.
Dur. Su.
Heyecan yaptın babam sen. Heyecanlandın mı? Heyecanlandın mı? O su. Ne yapayım?
Suyu geri çıkartıyor.
Senin elinden bir şey görünmüyor ki.
Hı.
Elinde bütün suratını kapatıyor.
E sen ona göre çekeceksin.
Sen böyle koydun mu?
Ne yapalım? Hı? Ne yapalım? Bunun bu arada hepsini yemeyecek değil mi? Hadi al bakalım. Hı? <laughs> Aa, ilk tanışma. Sen de ablan gibi ilk havuç mu? Ha? Güzel mi anneciğim? Al bakalım. Hı? Sonlandı mı?
Çiğne çiğne. Diş yok ki çiğneyim desene.
Yavaş yavaş. Minik minik. Suyla birlikte götüre götüre.
Tavşan mısın sen? Hı? Oh. Oh babam.
Nasıl farkında değil mi? Değişik bir tat.
Oh babam.
Ha?
Oh.
Surata bak.
Çekildiğinin de farkında.
Hmm.
Kameraya bakıyor. Çıkalım. Nasıl, güzel mi? Güzel mi?
Hı?
Ha?
Bakalım.
Hop. Afiyet olsun. Afiyet olsun baba. Oh. Hadi hadi göm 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 göm. Hop.
Suyla beraber şey yapıyorum ki yoksa gitsin.
Ah, güzel mi?
Güzel mi?
Lekka şmekka. Oh, afiyet olsun.
Ağzını şaplattık mı kız?
Afiyet olsun kuşuma.
Heh. Bir daha ilk mangalını çekeriz artık.
<laughs>
Tamam.
Güzel mi? Güzel mi anne? Biraz kararsızız.
Bir düşünüyor.
Hı? Güzel mi değil mi?
Babam.
Sevdik mi sevmedik mi?
Yarısın kuzuma.